Kanalı açtığımda ne hissettin?
LeBron'un oğluyla oynaması ne kadar çılgın. Sen de futbol ile kendi çocuğunla aynı şeyi yapacak mısın? En sevdiğin kim? Tüm sosyal medyada bin milyona ulaştığında ne hissedeceksin?
Beni geçeceğini düşünüyor musun? Kanalı açmaya başladığını gördüğünde ne hissettin?
K.
Sadece bir lanet olası kartal çift giy Snoop Dogg.
Şu anda üç yüz yirmi dört milyonumuz var. Kanalıma bakıyor musun? Elbette. Evet. Ne düşünüyorsun? Açıkça. İyi. Sen profesyonel bir futbolcusun ve çok işin var. Bunu çok iyi yapıyorsun. Bence en büyük avantajın herkesin seninle kayıt yapmak istemesi. Böyle havalı işbirlikleri yapabilir misin? Yoksa Tom Brady'yi bir videoya davet edebilir misin? Speed'i ya da belki sektördeki en iyileri biliyorsun. Ve ben düşündüm zweitausendine, senin için kolay bir şeyin önemli bir oyundan sonra mikrofona gelip beş dakika konuşman olacağını düşündüm. Ya da bununla ilgili konuştuğum bir podcast zor bir şey olur değil mi? Ama birçok insan bununla ilgilenmek ister biliyor musun? Ya da beni anlıyor musun? Bu arka plandaki ekibin için de ama bro, Ronaldo'nun en iyi on golüne tepki verdiği bir video yaptığını hayal edebiliyor musun? Ne kadar harika olacağını biliyor musun? O yaptığın rövaşata golü gibi, o golü yüz kez izledim. Rövaşata yapmaya ve topa o şekilde vurmaya karar verdiğinde ne düşündüğünü bilmek isterdim. Anlatabiliyor muyum? Evet, bu harika olurdu. Ve bence insanlar için bu kadar zor şeyler değil, ben daha çok futbolla ilgili şeyler yapardım. Çünkü seni bu yüzden seviyoruz, biliyor musun? Tüm sosyal medyanla bin milyona ulaştığında ne hissedeceksin? Dünyanın en çok takip edilen adamı?
İyi bir başarıydı. Evet, ama sana dürüst olmak gerekirse beni şaşırttı diyemem. İnsanların bana ve futbola duyduğu tutkuyu biliyorum ve hala devam eden kariyerim için.
Evet. Ve o tutkuyu nasıl hissettiğimi, benim için bu hiç sürpriz olmadı. Mutlu hissettim ama aynı zamanda bu hiç sürpriz olmadı. Bir hedefe ulaştıkça aynı şeyi hissediyorum. Sadece harika diyorum. Evet, tam olarak, tam olarak. Herkes bana diyor ki, hey kutlama yapmalısın. Ve düşünüyorum, neden? Ben sadece devam etmek istiyorum. Aynı şey benim de başıma geliyor. Ve YouTube'da insanlara bir video önerildiğinde çıkan resmi bulursun. Evet, bana açıkladılar. Bu mini resim, ben mini resimlerimle tanınıyorum ama sana bazı ipuçları vereceğim. Tamam, you sent. İyi, genellikle mini resimde yüzünü koyarsın. Yüz fotoğraflarını çekerken ağzını kapalı tut. Ben böyle yapardım. Ağzım açıkken insanlar bunu nefret ediyordu. Gerçekten mi? Evet, onlara rahatsız edici geliyordu. O yüzden ağzını kapalı tut ve sadece yüzünün çok kaliteli fotoğraflarını çek. Ekibin bunu mini resme koysun. Tam olarak böyle. Kesinlikle. Artık bunu anladın. Yapman gereken şey ifadelerini göstermektir. Böyle yapabilirsin ama rahatsız edici oluyor. Burada otuz kişi var. Tamam, başka bir soru, başka bir soru. Hayır, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. En fazla hayranı olan ülke hangisi? Evet.
Ah, Güney Amerika'ya gittiğimizde gerçek bir çılgınlık oluyor. Evet. Bir keresinde Şili'deydik ve otelde hayranlar oteli çevrelemişti ve her kapıya vuruyorlardı. Ama eminim senin de başına benzer şeyler geliyordur. Ve oteli terk etmek zorunda kaldık. Lobide oturan o kadar çok hayran olduğu için otellerden atıldım. Ve çoğu her zaman Güney Amerika'da oluyor. A B D'de e, biraz daha sakinler. Nedenini bilmiyorum ama yurt dışına seyahat ettiğimizde başka bir zihniyete sahipler. Sanırım bunun nedeni dünyadaki pek çok ünlü veya ünlü kişinin Güney Amerika'yı ziyaret etmemesi ve ziyaret ettiklerinde bunun çok büyük bir olay olması. Nerede yaşıyorsun? Kuzey Carolina'da, küçük bir kasaba, Greenville'de, tamam, A B D'de, bu gerçekten güzel, hoş, evet evet, şey, ben stüdyoda yaşıyorum, bu yüzden videolar kaydettiğimiz dev bir stüdyomuz var. Orada yaşıyorum ve asla çıkmıyorum. En kötü olanı her yere özel jetlerle uçtuğunuzu varsayıyorum. Ticari uçuşlar acımasız. Korkunç, evet. Ah öyle mi? Yıllardır bunu yapmıyorum bu yüzden. Evet. Ronaldo'yu ticari bir uçuşta görmek için para öderdim ve tepkilerin ne kadar acımasız olduğunu görmek isterdim. Gözlük takıp tepkileri görmek hayal et. Bu harika olurdu. Evet, bu YouTube için iyi bir içerik. Evet, dostum. Eğer kayıt yapan Ravens'ları takarsan ve ticari bir uçuşa gidersen senden ne kadar çok fotoğraf isteyeceklerini hayal edebiliyor musun? Bence normal bir koltukta otururken havalimanını kapatırlardı. Gitmeyi ve orada oturup beklemeyi hayal et. Bana değil bak, o bunu yapmaz çünkü ben... O bunu gördü, benden daha ünlü. Ama ben böyle geri döndüğümde koridorda koşan insanlar var ve bana bir fotoğraf istiyorum, ona bir fotoğraf istiyorum diyorlar. Uçuş tamamen bir fotoğraf çekim seansına dönüşürdü. Evet evet, tamamen bir çılgınlık olurdu. Ve...
otuz dokuz yaşındayım.
Tamam.
Ve birkaç ay...
Tamam, neredeyse kırk.
Evet, neredeyse kırk.
Artık ölecek misin? Yaşlanıyorsun. Ne hissediyorsun?
yüz yaşına kadar mı yaşayacağım? Cidden mi? Sadece bilmeni istedim.
Tamam.
Biliyorsun futbolda bu. Çok uzun bir kariyer çünkü çoğu zaman insanlar otuz üç, otuz dört, otuz altı yaşında emekli oluyor.
Sen futbolun LeBron James'i gibisin.
Evet, sana sormak istedim bu işten. Ne zaman emekli olmayı düşünüyorsun?
Asla. Asla mı?
Oh, ne güzel.
Muhtemelen doksan yüz yaşımda da yapmaya devam edeceğim. Ben senin gibiyim. yüz yaşına kadar yaşamak istiyorum ve umarım teknoloji yaşlanmayı durdurmak için ilerler bu yüzden. Umarım öyle olur.
Bunu sonsuza kadar mı yapacaksın?
Evet. Peki, durursam ne yapacağım? Televizyon mu izleyeceğim? Belki seni heyecanlandıran başka bir şey bulabilirsin ya da iş yapmayı çok sevdiğim bir şey. Yani kanalımı yönetmek, bir şirket kurmak gibi. Bu yüzden bunu bilmek iyi. Bir sinek gözlerine saldırıyor. Biri bunun kaydını alsın. Ben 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 bunu gördüm. Oradaydı. Gözlerine saldıran bir sinek vardı. Sanırım gerçekten oraya kondu. Bak.
Kendimi yedi gün boyunca gömdüm. Bak, ne yaptın? Evet, bu benim tabutum. Ve sonra üzerime dokuz bin kilo toprak koydular ve bir hafta boyunca bir tabutta yattım. Orada gömülüydüm. Olmaz böyle bir şey.
Cristiano olmayı yaptığı şeyi gerçekleştiriyor.
Evet ve insanlar bunun gerçek olduğunu biliyor çünkü videonun tamamına timelapse yaptık.
Ama nasıl hissediyordun?
Oo, korkunç. Hayır, hayır. Bir hafta boyunca hareket edemedim ve tabutumda bir sinek de vardı.
Yani bir hafta boyunca hiç hareket etmedin mi?
Evet, orada yattım ve iyi. Eğer sona gidersek bu yedi gün sonra. Ve işte o zaman beni çıkarıyorlar.
Yatıyorsun gibi.
Evet, burada doktorların bana yardım etmesi gerektiği zamandı çünkü pıhtılaşma olabileceğinden endişeliydiler. Bir doktor ayağa kalkmadan önce beni kontrol etti.
İçerideyken kendini nasıl hissediyordun?
Evet, korkunçtu çünkü tabut ahşaptan yapılmıştı ve sırtım çok ağrıyordu.
Sırtın mı ağrıyordu?
Evet. Yedi gün canlı canlı gömülü kaldık. Ayrıca etkileşim ve saat olmadan beyaz bir odada yedi gün yalnızlık cezası çektim.
O kardeş delisin.
Evet, bu harikaydı. Tyler, başka ne yaptık? Beni öldürmek isteyen bir ıssız adada yedi gün geçirdik. Denizde yedi gün mahsur kaldık. Yedi gün mü? Evet, yeraltı şehrinde yedi gün. Terk edilmiş bir şehirde yedi gün. Hayranlarımın acı çektiğimi görmeyi seviyor. Bu yüzden beni perişan eden şeyler yapıyorum ve onlara bu hoşuna gidiyor.
Yani siz delisiniz.
Bu, onun en sevdiği video dediği video.
O zaman insanların en sevdiği en zor videolar hangileri derdin?
Ah, hayır, en zor olanı hangisi derdin Tyler?
Evet, hapiste en yalnız olan binlerce kişi.
Bak, sana gösteriyorum.
Ona yedi dakika boyunca kesintisiz konuştum ve hiçbir şey bilmiyordu. Telefonsuz, hiçbir şey olmadan.
Hiçbir şey, hayır. Ama nerede? Ah, sana gösteriyorum. Çok zordu. O videoyu ne zaman yükledik Tyler? Çok eski artık. Ne zaman yapmaya başladın biliyorsun bu şeyleri? Videolar ve kanal. Evet. Ah, evet. Bunu on bir yaşımdan beri yapıyorum. Bunu on beş yıldır yapıyorum. Yaptığım tek şey bu. Evet. Bu izolasyon videosu. Tüm video benim. Bu beyaz odada sadece ben varım. Ve saat kaç olduğunu hiç bilmiyordum. Aman tanrım. Ses yok. Ve bu en zoruydu. Oo evet. Çok zordu çünkü ışıklar sürekli açıktı ve güneşi ya da ona benzer bir şeyi göremiyordun. Ve bir şey hissetmek istedim. Bu yüzden kendimi sıkıştırmaya başladım. Sonra doksan saat geçtikten sonra bu yarısıydı. O harikaydı. Ama o videoda örneğin yüzden seksen dokuz milyon izlenmeye ulaştım. yüz seksen dokuz ya da yüz seksen altı ve insanlar bunu çok sevdi. Beni acı çekerken görmekten hoşlanıyorlar. Jimmy bir videoda acı çektiğinde o zaman iyi bir gün. Evet evet. Eğlenceli. En çok izlenen video hangisi? En çok izlenen... Evet, hala.
Squid Game. Tamam, evet, gerçek hayatta Squid Game'i yeniden yarattık. Tamam, tamam. yüz kişiyi bir daireye koydum ve en uzun süre dayananın yarım milyon dolar kazanacağını söyledim. Bu video neredeyse beş yüz milyon izlenmeye sahip ve bu video gezegendeki insanların yüzde dördü tarafından izlendi. Tamam, o zaman başlangıcı koymama izin ver. O zaman bunu izle. Bak, yani kim olursa olsun, ne kadar sürerse sürsün, dairenin dışına çıkan son kişi ortada bulunan beş yüz bin doları kazanacak. Dim ve haftalarca sürdü. İnsanlar dairede ne kadar süre kalacaklarını merak ediyorlardı. Eğlenceliydi, harikaydı. O yüzden böyle havalı şeyler yapıyorum. Senin favorin nedir? En çok hangi videoyu beğendin? Bak, hepsini seviyorum çünkü ben öyleyim. Bir video yaptık ki o interneti kırdı. Bu YouTube'da yirmi dört saatte en çok izlenen video. YouTube tarihindeki hiçbir video yirmi dört saatte bu kadar çok izlenme almadı ve biz gezegenin en büyük YouTuber'larını aldık. Ve onları dev bir küpün içine koyduk. Ah! Bekle, büyük bir çekim bulacağım. Onlar çok çok ünlü yaratıcılar. Çocuklarım belki onları tanıyordur. Ve iyi bir çekim istiyorum. Dev bir küp inşa ettik, hepsini içine koyduk ve en son kalan kişiye bir abonesine bir milyon vereceğimizi söyledik. Yani herkes elli en iyi futbolcuyu bir odaya getirip onlardan bir şey yapmalarını istemekle eşdeğer olacaktı.
Evet, interneti kırdı. dört saatte yetmiş milyona ulaştı ve insanlar onu sevdi. Ne güzel. Diğer sporları sever misin? Basketbolu çok seviyorum. Evet, sen basketbol izliyor musun? Pek değil. Evet, Steph Curry'nin ortadan üçlük atışlarını izlemeyi seviyorum. Evet. Ah, harika. Ve LeBron'un oğluyla oynaması ne kadar çılgınca düşünüyorum. Sen de futbol ile kendi çocuğunla aynı şeyi yapacak mısın? Belki, göreceğiz. Şu anda on dört yaşında, belki on yedi yaşında oynar. üç yıl daha yapabilecek misin? Belki, göreceğiz. Bacaklarım nasıl gidiyor? Ona bakacağız, göreceğiz. Tabii. Ah tabii, evet. Oğlu neredeyse geliyor. Ona babasıyla oynayıp oynamayacağını sorabiliriz. O benden daha fazla biliyor. Evet, bu dünyada her şeyi biliyor. YouTube hakkında, evet, her şeyi biliyor. Ve bu senin su markan olduğunu duydum. Bunu yapmaya seni ne ilham etti? Temelde iyi bir ürün olması. Kaliteli su. Evet, benim için bu en önemli şey. Su veya takviyeler olması fark etmez örneğin. Tabii, iyi bir ürünse onunla ilişkilendirilmek isterim. Mantıklı, evet. Düşündüğüm şey bu. Şöhreti nasıl taşıyorsun? Bunu nasıl yapıyorum? Gerçek şu ki, şimdi senin gibiyim, sürekli çalışıyorum. Bu yüzden çok fazla zamanım yok. Bak, Suudi Arabistan'daki ilk kez olduğun için istediğin zaman. İstediğin maça gelmen için seni davet ediyorum. Benim maçlarımdan birini izlemek eğlenceli olur. Riyad sezonu döneminde en ikonik olan ve en önemli etkinliklere sahip olan en büyük oyun hangisi? En büyük rakibi kim? Yusant mı? Al Hilal? Al Hilal mi? Evet evet. Tamam çocuklar, Al Hilal'e karşı oynadıklarında bana söyleyin.
Şimdi birkaç ay içinde oynayacağız ve sonra ikinci yarı var. Gelmek istersen seni davet ediyorum. Evet, eğlenceli olur ve çok seveceksin. Tamam. Ve ayrıca bu güzel ülke. Ama ama seni görmek için gelirsem oyunu kazanmalısın. Evet, evet. Bunun için endişelenme. Yani istediğin zaman davetlisiniz ve çok hoş karşılanacaksınız. Teşekkürler.